Açıkça ve yapıcı bir üslup ile
AK Parti Hatay İl Başkanı Ahmet Atıç genel seçim sürecine girmiş ve seçim startını başlattıklarını söyledi.
Hamdolsun zinde ve heyecanlı teşkilatlanma yapısıyla önümüzdeki seçim sürecine girmiş ve seçim süreci startını başlatmış bulunmaktayız.
Bir otelde düzenlenen kahvaltılı basın toplantısına Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimeci, AK Parti İlçe Başkanı Emrullah Gülen, İl ve İlçe Kadın ve Gençlik Kolları Başkanları ile yönetim kurulu üyeleri katılım gösterirken, burada bazı açıklamalarda bulunan Atıç, AKP ailesi geçmiş süreç içerisinde 15 ilçenin tamamında ilçe başkanları, il genç kolları başkanları ve kadın kolları başkanları ile yine bununla birlikte ana kademe ilçe başkanları noktasında bütün kongrelerini tamamlamıştır ifadelerinde bulundu.
Kongreler her zaman için partimizde bir heyecan olmuştur, yeni bir tazelenme olmuştur, bayrak devir teslimi olmuştur.
Atıç, 15 ilçemizin tamamında kırılmadan, dökülmeden tamamen kardeşlik hukukunun egemen olduğu, kardeşliğin hukukun hakim olduğu kongreler sürecini yaşadık. Tek hedefimiz Hatay'a hizmet etmektir ifadesinde bulundu.
Çatılar farklı olabilir ancak ortak bir hedef var ki o da Hatay'a hizmet, bu millete hizmet ülküsü, bu millete hizmet sevdası.